Arabaları kaydıralım mı?
Kaydıralım anneciğim, hadi bakalım hangisini göndereceksin?
Traktör, gene traktör.
Aa, yarış mı yaptıracağız? Hadi gönder gelsin. Renkli olan traktör kazandı. İtfaiye arabası mı göndereceğiz?
Hı hı.
Oo, çalışıyormuş. Hadi bakalım, iki tane itfaiye arabası yarıştırıyoruz. Hangisi kazanacak? Büyük olan itfaiye arabası kazandı.
Kamyonlar.
Bu sefer de kamyon mu yarıştıracağız? Hangisi kazanacak? Bence kırmızı olan kazanacak. Kırmızı olan kazandı Emir Buğra.
Kırmızı olan kazandı.
Onu mu göndereceğiz bu sefer de?
Kaykay arabası.
Çok komik bir araba değil mi Emir Buğra bu? Kaykaylı araba. Nasıl gidiyor? Aa, önünde bir şeysi var Emir Buğra. Burası kalkıp iniyor değil mi? Bakın şöyle. Aa, <laughs> çok komik. Üzerindeki şekiller de çok güzelmiş ya. Çok eğlenceli bir araba bu. Aa, bu sefer de polis arabası mı? Aa, dur Emir Buğra, içinde adamını gördüm. Polis memuru da var. O mu sürecek arabayı? Hadi gitsin de görelim bakalım nasıl gidecek. Yuppi, nasıl bir şeymiş bu? Çok güzel bir araba. Aa, bu sefer de jip polis arabası mı? Hadi gönder bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, nasıl taklattı. Şimdi hangisini gönderelim? Küçük bir kamyonet. Yok, kocamanmış ya bu. Peki içinde ne var Emir Buğra? Küçük Hot Wheels'ler varmış. Küçük, evet. Küçük bir Şimşek McQueen. Aa, otobüs Tayo'nun arkadaşı. Hadi bunu gönderelim bakalım nasıl gelecekmiş. Gönder gelsin anneciğim. Yuppi! Nasıl hepsi dağıldı. Bütün oyuncaklarımız dağıldı değil mi?
Arabalı canıma kamyon arabalı eziyor.
Öyle mi? Onu mu göndereceğiz şimdi? Ne kadar kocaman bir şeymiş. Gönder gelsin o zaman Emir Buğra. Nasıl hızlı geliyormuş. Nasıl taklattı.
Oo, çok güçlü.
Değil mi? Çok güçlü. Jip ya, o yüzden Emir Buğra ondan. Bak şurada renkli kocaman bir vinç var. Görüyor musun? Hadi onu gönderelim. Ağır mı?
Asti.
Gönder bakalım. Ağır değil mi? Çok hızlı geldi Emir Buğra. Hiçbir şey söyleyemedim.
Köpekli.
Ne kadar hızlıydı bu araba böyle. Aa, kafesleri de varmış. Emir Buğra, polis arabası mı göndereceksin şimdi de? Bizim arabalarımız ne kadar hızlı böyle ya. Şuna bakın. Sesli ışıklı polis arabası.
Aa, o nasıl bir arabaymış Emir Buğra?
Böyle oluyor.
Çok değişik bir arabaymış. Gönder bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl bir jip ya böyle? Tekerlekleri dönmeye devam ediyor. Aa, havuzda bile gidiyor Emir Buğra, şuraya bak. Çok güzel bir arabaymış. Çok değişik ya. <laughs>
Traktörler ikisini aynı yarıştıracağım.
Şimdi de evet, traktörleri yarıştırıyoruz. Geliyor geliyor geliyor. Sarı traktör kazandı. Hadi anneciğim, yeşil traktöre sen yardım et. Gönder bakalım buraya. Hop, o da düştü. Aa, Emir Buğra ambulans mı? Kocaman bir ambulans. Bunu da mı göndereceğiz yoksa? Kapılarını açalım. Hadi o zaman bunu gönderelim. Sıra bunda olsun. Geliyor geliyor geliyor. Hadi bakalım. Hop! Nasıl düştü öyle Emir Buğra? Şimdi de itfaiye arabasını gönderiyoruz.
İtfaiye arabası.
Aa, burada kaldı. Hadi yardım et anneciğim. Havuza gönder. Hop, düştü. Şimdi de polis jipi. Gönder bakalım tatlım. Hop. Çok hızlı geldi. Emir Buğra, çok korktum biliyor musun ben bu jipten? Çok güçlü. Şimdi de Şimşek McQueen yarış arabası gönderiyoruz. Aa, o da orada kaldı. Hadi yardım et Emir Buğra. Geliyor geliyor. Yarış arabamız geliyor. Aa, bu yarış arabası sınıfta kaldı Emir Buğra. Hiç hızlı değilmiş. Hiç gitmiyor. <laughs> Emir Buğra üç seferde anca gönderdi değil mi? Şimdi hangisinde?
Vinci.
Kocaman bir vinç. Gönder gelsin bakalım. Hop.
Doktor vinç.
Evet, dağıttı her tarafı Emir Buğra.
Çok güçlü vinç.
Evet anneciğim, çok güçlüymüş.
Tek bu, bu araba kaldı.
Evet.
Çak kamyonu.
Bir tane çöp kamyonu kaldı. Hadi onu da gönder. Hop. Vinç yolu tıkadığı için çöp kamyonu havuza düşemedi. Kurtaralım. Hop, o da düştü. Burada da oyunumuz bitti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.